Bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot oynayacağız. beş dakika sonra da mezarlık etkinliği gelecekmiş zaten. Bu arada Lucky Block açtım ve içinden Orcalero Orcala çıktı. Ve görüyorsunuz, zenginim. Bunları size vermemi istiyorsanız like atıp abone olun ki vereyim. Vallahi vereceğim. Tabii arkadaşlık isteği atarsanız. Like atıp abone olun. Ve dava başladım çünkü. Lütfen. Lütfen like atıp abone olun.
Treno Struzzo Turbo tremila.
Oha!
Ne?
Trenzo Turbo üç bin spamlandı.
Oğlum bak.
Aldım gitti.
Treno Struzzo Turbo tremila.
Trenzo Turbo üç bin. Ayaklara bak. Ama, ama ben secret istiyorum ya. Neyse artık Brainrot God'larla idare edeceğiz. Değil mi Yusuf? Base'imde sadece bir tane secret var, o da bu. Saniyede üç milyon para veriyor. Ya her neyi mi satsam ya? Hepsini test edeceğim. Karşıma bir şey çıkacak mı? Çıktı. Çıktı. Çıktı.
Sekiz, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Çıktı. E çıktı. Hay ananı sikeyim. Yine bu geldi. Zombi tralalacı pislik. Ya yine mi bu pislik geldi ya?
Ne?
Yine bir tane pislik geldi.
O da kendini
Aha tuzağa düştü. Bekle lan, yakınında dur. Hay anam. Arkadaşlar. Hayır. Hayır.
Ne? Zombi tuzağı.
Hay ananı sikeyim seni. Ya en değerli brainrotumu çaldı amına koyduğumun orospu herifi. Amına koyduğumun orospu çocuğu.
Ağlamak için aydı bak. Aa.
Amına koyduğumun herif pisliği.
Sensin.
Hala oynuyor ya. Mal herif gerizekalı.
Peki çok güzelmiş. Bak. Peki çok Güzelmiş. Götünü siliyor bir de. İçinde
Hay senin zombi trollolana sıçayım. Ulan gel lan bir daha buraya. Yiyorsa gel lan.
Yiyorsa yalan piç.
Eat all eat.
İt oğlu it.
Seni bir sus ama koydum herifi.
O devam.